Nefesimin Nefesi Ol Gel adlı programa hoş geldiniz. Ben Hasan Pekmezci. Arkadaşım Evet.
Hikmet Onat.
Beraber toplandık burada. Hoş bir şiirsel bir gece yaşamak istiyoruz biz. Buyurun başlayın siz. Şiirin ismi ne bileyim türü.
Şiir. Epileptik şiir. Epileptik bir şiir. Şeyin yanında H var. Epileptik. Epileptik. Şiirimin ismi Bodrum'da ararken çatı katında buldum seni.
<laughs> Evet.
Şiirim. Pazar akşamı eşyalarımı istifleyip Bodrum'a yerleştiririm. Bu benim adetimdir. Ne yapayım? Huyum kurusun. Evimdeki bütün ıvır zıvır bütün eşyaları topladım. Koştum Bodrum'a. Heyecanla açtım kapıyı bir de göreyim. Ufak bir yavru kedi. Onu aldım elime. Eşyaları onun yerine koydum. Pazardan da benim hanım aradı dedi. Akşama dedi misafirler geliyor dedi. Ona dedi eve dedi bir temizle şey yap topla ben geç geleceğim alışveriş yapacağım. Eyvallah dedim. Tamam dedim. Kapı çaldı kapıcı. Abi dedi aidatları vermemişsiniz dedi.
Şiir mi bu efendim, pardon siz bölüyorum da.
Ya lütfen sanatıma karşı garezin mi var? Epileptik diyorum sana. Bu şiirin tarzı bu.
Tamam.
Kapı çaldı kapıyı annem dedi. Abi dedi şeyi yatırmamışsın dedi. Aidatı bana elden verecekmişsin yönetici öyle söylüyor dedi. Ben de yönetici çok biliyor dedim. Ona sen de ki dedim. Çatı dedim aylardır akıyor dedim. Onu bir yaptırsın önce dedim. <laughs> Ondan sonra gelsin de ben de aidat istedim. O kadar para verim. Nereye gidiyor para dedim. Öyle dedim. Abi dedi kimse uğraşmıyor dedi. Sen dedi git bak dedi bir çatıya dedi. Adam çağıralım bir çık dedi çatıya bak dedi. Ben çatıya çıktım. Biraz da korkuyorum heyecanlı. Çatıya çıktım. Kapıyı açtım. Önce kapının anahtarı yok dedim. Lan Muhittin dedim beni yolladın kilitli kapının. Ne yapayım ben dedim. Açtım kapıyı. Bir tane göreyim. Bir yavru kedi. Kaldırdım onu aldım hemen kolumun altına. Bir tane göreyim. Onun annesi. Onu da aldım öbür altımı kolumun altına koydum. Bir tane göreyim. Bir de köpek var orada. Onu da aldım hemen aldım kapının arkasına koydum. Bir tane göreyim. Seni buldum işte orada. Sağ olun efendim. Şiirim.
Benim şiirim daha böyle spektaktüler tarzı bir şey ve yani alternatif faranjit şey de var yani, bölümü de var, yani bir tarzı da var ya. Şiirimin adı Temiz Havlum da var, neden gelmiyorsun? Şiirimin adı. Başlayayım isterseniz.
Bilmem.
Dur bir dakika. O cumartesi akşamı ben senin için burgulanmış kadayıf gibi yoğrulan ben ve sen tatlımın cevizi, canımın ciğeri, kanımın al yuvarı. Sen yarim. O cumartesi akşamı. Temiz havlu da vardı yarim, neden gelmedi? Bir dakika efendim, bir dakika.
Tutmadı.
O kadar banyoyu temizledim. Saçlarımı taradım. Kendime geldim. Lütfen ya.
Adam sanat yapıyor lan. Ne sakız adamsın sen. Bu da bir yeni bir şiirim. Bunu da ekleyeyim dedim.
Sen yarim, cumartesi akşamıydı ve sen yine bize gelmemiştin.
Kendim.
Niye gelmem? Temiz havlu da vardı oysa ki yarim. Efendim buyurun.
Kaldır onları. Oradan kaldır. Onu kapının önüne koyarsan kapı her zaman açık kalır. Cam da burada açık olduğu için daimi ceyran yapar. Çoluk çocuk hasta olur, telef oluruz. Adlı yeni şiir kitabım geçen pazar günü çıktı. Onun çıkış şiirini okumak istiyorum. Evin badana vakti geldi yarim, hala ne uyuklarsın. Şiirimin adı. Başlıyor. Evin badana vakti geldi yarim, halen daha ne uyuklarsın, ne uyuklarsın. Elin bebesi aldı fırçayı eline, boyaya bandırdı tam badanayı. Yaptı da bitti, yaptı da bitti, ya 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 yarim. Evin badanası geldi yarim. Hala oturmuşsun. Bana oradan artistlik yapıyorsun. Evet, duvar muvar örümcek geziyor, bölük böcük. Boku çıktı evin, affedersin. Nasıl kadınsın sen? Utanmaz! Öldüreceğim ya. Öldüreceğim.
Uzun havaya devam.
Kanlım gelmiş kasabada.
Ayağını dadaşıklar o, çarkını sokmuş demire başıma çekti beni bana, lağını o rezman. Yoy. Yangın madyeho harman yer kaldım ne ye let kay alo. Ay yaşların, ay yaşların, serhoşların kralıyım be. Oh, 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 oh. Evin bazana vakti gidiyorum. Ne uyuklarsın. Sağ olun. Sağ olun.